50 sene önce başladım. 50-51 sene oluyormuş galiba başlayalı. Hani sene para falan hesap yapmam. Kaç iş olduğunu da bilmiyordum. İşte şimdi mecburen bir broşür yaparken bu iş sayıldı edildi. Hatta yerleri bir 5 yerde hallederiz diyorduk. O da 7'ye çıktı. İşler de buraya kadar gelmiş. 2450 iş var. 7 yerde yapıyoruz. En burada söyleyeceğim şey 3 ay uzattık. 2 yer, yeni yer ilave ediliyor. Ayın 3'ünde yine 7 yerle devam edeceğiz. 2 tane yeni yer olmuş olacak. İnşallah biri de Bomontiada olur. Müthiş bir yer verdiler. Bu iki dostum, bir tanesi Feri Şahengin orası, öbürü de Serdar Bilgili. İki dost, iki ortak orada da beni buluşturdular. Hiçbir şey söylemeden, daha lafım bitmeden, işte burası gibi müthiş bir destek görüyorum. Halkın ilgisini görüyor. Yani koleksiyonerlik birinci vasfı paylaşmaktır. O da bir görevi yerine getiriyorum. Bu fikir senelerdir vardı. İlk 1994 senesinde koleksiyonumu sergileyecektim. O zaman 800 tane işim vardı çünkü katalog yaptım. Çekindim, korktum, ürktüm, vazgeçtim. Son 8-10 senedir de bir fırsat kolluyorum. Bu sergi çok yakın mesai arkadaşlarımla, çok değerli arkadaşlarımla beraber ve çok değerli sponsorlarımla beraber en az bizim aramızda 2-2,5 sene sürdü. Onlarla beraber de bir sene gibi bir vakit aldı sergiyi realize başlatmak. Evet, İstanbul Belediyesi'nin müthiş desteğini gördüm. Ne dediysem yaptılar, her yeri verdiler. Hatta onlar 6 ay falan yapalım dediler. Bilmediğimden öyle durdum. Yerlerden sonra bize destek olacak, yani oğlumun bu gücü yoktu. İş Bankası bize destek oldu. Bunlar hepsi 3 aylık dönemdi. Şimdi bu ikinci 3 ayı nasıl yapacağız? Allah kerim. Bir yolunu inşallah bulacağız. Bizi anlayacaklar. Devam edeceğiz. Mimaride Murat Tabanlıoğlu, Emre Arolat, Bülent Erkmen, Ajans'ın, September olsun, Salon olsun. Bu işte Her yerde söylüyorum, söyleyemeden etmiyorum. Çok önemli katkılar oldu Sergi Kur. Yeni bir döneme başlıyoruz. Bu dönem çok önemli. Çünkü yabancı basın, yabancı galeriler muhakkak ziyaretçimiz olacak ve okullar. Yani bugün daha işte 88 kişi Çorlu'dan geldi, gördün sen de. Yarın 3 okul var. Öğleden sonra 2 daha 5 okul var. Her gün 3-5 okul var. 40 küsür okul sırada. Yani biz herhalde bu 3 ayda 100 tane, 150 okulu gezdireceğiz. Bambaşka bir şey artık. Yani sanat çevresi biliyor. Daha halka indirmek amacımız. Böyle bir koleksiyon, yani artık utanmıyorum. Daha zor yapılır. Yani bu kadar geniş kapsamlı zor yapılır. Adet madet değil ama kapsamlı ve bu kalitesiyle övünmeye hak kazandım. Geçen de bir ödül verdiler. Hiç sıkılmadan hak ediyorum dedim. Hakikaten hak ediliyor. Yani fark ediliyor. Fark edilmek de güzel bir şey. Yani ben her zaman günü yaşarım, günü takip ederim. Benim koleksiyonum da çok rahatlıkla söyleyebilirim, her an güncel olmuştur. Başladığım zaman kimler varsa sanatçılarım onlardı. Tabii o zaman çok koleksiyoner yoktu. İlk hevesle çok eski resimde aldım. <clears throat> İyi ki yapmışım. Bir 15 sene sadece iç piyasada Türk resmine baktım. Çok büyük bir yanlıştı. Yani bunu her söylevde söylüyorum. Yani beni belki birkaç yerde dinleyen sıkılacak söyler ama doğrum benim bir tane var. En önemli eksiklerimden biri de yabancı resimden. Niye üstüne basa basa söylüyorum? Koleksiyonerlere bir katkı olsun diye söylüyorum. Dünya tek dünya. O zaman bu kadar tek dünya değildi ama yani 30 sene önce bu kadar değildi. Fakat ben onu görmem lazımdı. Ne zaman gördüm? 2-3 sene zarfında her şeyi hallettim, kavradım. Yani yanlış yaptığımı anladım. Vay dedim, 10 sene kaybetmişim. Sonra arayı kapar gibi oldum. Yani şöyle alımlarla değilse bile kendimi tanıttırarak ve ben de oraları tanıyarak. Bu arada işte tam ben piyasaya alıştım, oraları öğrenmeye başladım, iş almaya başladım. Bu sefer içeride işler bozuldu. Yabancı alımları durdurtmak mecburiyetinde kaldım. Sonra tekrar bir ara işleri düzelttik. Tekrar başladım. Sonra işler tekrar bozuldu. 2005-2015. Ama bütün bu durumlarda Allah'a çok şükür bir tane resme ellemedik. Çok şeyden vazgeçtik. Ama bunlardan vazgeçmedik. Şimdi bu da ailenin bence bir gurur kaynağı olsun. Onlar da büyük bana çok büyük anlayış gösterdiler. Sahip çıkacaklar. Benden sonra da sahip çıkılacak. Onun orada da anlaştık. Ve devamı da son 15 senedir de sadece gençleri alıyor. Yani nasıl söyleyeyim, bir gözüm artık Gözümü beğenirim. Gözüm var yani. Hatta arkada da gözüm vardır. Arkada da gözüm vardır derim. O yüzden hep gördüğüm, hissettiğim ve yeni ve gençleri alıyorum. Onlar da sağ olsun bu genç inisiyatifler bana çok destek oluyor, öncelik veriyorlar. Ve onların seçtiklerinden ben de güzel işler seçiyorum her sene. İnci'nin televizyonuna söyleyeyim, o biliyor. Bir 5-6 tane işim var daha hala dışarıda duran.
Öncelikle Taviloğlu Koleksiyonu sergimiz gerçekten de eş zamanlı olarak bu kadar çok mekanda, bu kadar çok sayıda sanatçının ve bu kadar çok sayıda eserin izlendiği Türkiye'de de bir ilk olma özelliğini taşıyor. Belki de hatta dünyada bir ilk diyebiliriz. Böyle bir örnek daha önce çünkü görmedik. Bir koleksiyoner hikayesi, Taviloğlu Koleksiyonu 1972 yılından itibaren günümüze kesintisiz şekilde devam eden tek özel koleksiyon olma özelliğini de taşıyor. Mustafa Taviloğlu'nun 1972 yılında başlayan sınırsız tutku ve heyecanıyla başlayan koleksiyonu bugün neredeyse bir yarım asırı aslında geçmiş durumda. Dolayısıyla yalnızca bir koleksiyonerin hayatı boyunca biriktirdiği eserleri bize sunmuyor. Aynı zamanda Türkiye'deki sanat tarihine de bir sahne oluşturuyor diyebiliriz. Çünkü Türkiye'de değişen ekonomik, politik, toplumsal ve sanata dair aslında estetiğe dair de değişen bütün dinamikleri aynı zamanda bu koleksiyon içinde de izleyebiliyorsunuz. Bir koleksiyoner hikayesi de bir koleksiyonerin hayatı boyunca topladığı bütün bu cümlelerle bize bir hikaye anlatıyor diyebiliriz. Taviloğlu koleksiyonun envanteri önümüze geldiğinde 903 sanatçının 2400'den fazla eseriyle karşılaştık. Bu kadar çok sayıdaki eseri eş zamanlı olarak tek bir mekanda sergiliyor olmamız çok mümkün değildi. Bu nedenle küratöryel olarak çok genel anlamda kronoloji içeren zaman dizinsel bir sergileme belirleyemezdik. Bu nedenle koleksiyonun ana temaları ayırdık. Koleksiyonda karşımıza çıkan 4 ana tema var. Bunlardan en ağırlıklı olarak ki Taviloğlu koleksiyonu 72 yılından çok uzun zaman 80-90'lı yıllara kadar daha çok primitif Türk ressamların figüratif ağırlıklı eserleriyle şekillenmeye başlamış bir koleksiyon.
Dolayısıyla çok sayıda tabii ki figür, insan, beden temalı bir yapıt çokluğu elimizdeydi. Aynı zamanda bu temalardan ikinci en fazla olan da manzara temasıydı. 19. yüzyıldan günümüze manzara, peyzaj, natürmort gibi doğayla ilişkilendirdiğimiz bir tema var. Diğer üçüncü temamız şehir ve kent teması. Daha çok iskan mekanları da diyebiliriz. Ev, oda, hane, bina, mimari yapılar, kentler, şehirler de diğer üçüncü temamızdı. Dördüncü ve ana temamız da soyuttu. Daha çok renkle, şekille ve gerçekliği aslında aşan bir temsil olarak abstrakt, soyut teması yine dördüncü ana temamızdı. Dolayısıyla küratöryel olarak biz bu dört ana temayı farklı mekanlara dağıttık ve farklı başlıklar altında sergiledik. Öncelikle bu koleksiyonun bir çekirdeğini bize sunan, yani 72'den günümüze koleksiyon hakkında genel bir çerçeve sunan İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde izlenen yarım asırlık serüven başlığıyla oluşturduğumuz sergi. Şu anda içinde bulunduğumuz Art Feshane'de izlediğimiz ve aynı zamanda likör fabrikasının da yine alt katında izlenen insan teması, tanıdığımız insanlar başlığı altında izleniyor. Ve doğa teması, yani natürmort, peyzaj gibi temalarla ilişkilendirdiğimiz sanat eserleri Haliç Tersane İstanbul Sanat Müzesi'nde izlenebiliyor. Likör fabrikasında yine üst katında kent temalı yaşadığımız şehirler başlığıyla kent temasına odaklanan eserleri izleyebiliyorsunuz. Gazhane, Müze Gazhane ve Eyüp Sultan Galeri'de soyut teması altında bir araya getirdiğimiz yapıtları izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda İşkibele Sanat Galerisi'nde de yine insan ve soyut temalı eserleri izleyebiliyorsunuz. Yani toplamda 903 sanatçının 2500'e yakın eseri İstanbul'a yayılmış olarak 7 mekanda birden izlenebiliyor. Bu denli büyük bir proje sadece birkaç değil, büyük bir ekibin bir arada yaklaşık 3 yıla yayılan bir çalışmasıyla ortaya çıktı. Bu anlamda öncelikle Mustafa Taviloğlu'nun büyük özveri, çabaları ve tutkusuyla hayata geçti. Sonrasında koleksiyon yöneticisi Neslihan Murat Beyoğlu, koleksiyonu çok iyi tanıyan biri olarak elbette bu projede çok önemli bir yer aldı. Proje yönetmenimiz Ekmel Ertan ve küratörlüğü de benimle birlikte paylaşan Marcus Graf bir proje ekibi olarak ve aynı zamanda asistan küratörlerimiz ve yardımcı küratörlerimizle birlikte büyük bir ekip olarak hayata geçirdik diyebilirim.
Taviloğlu Koleksiyonu bir koleksiyoner hikayesi. Mustafa Taviloğlu'nun 52 yıllık koleksiyonerlik macerasını, onun modern ve çağdaş sanat içerisindeki yolculuğunu anlatıyoruz. Ve bu şeklinde 900 aşkın sanatçının 2400'den fazla sanat eseriyle bu sergide bir tarafta bu koleksiyonerinin gelişmesi, bu koleksiyonun gelişmesi ve paralel olarak Türkiye'deki modern ve çağdaş sanatının gelişmesini aslında tartışıyoruz. Çünkü Mustafa Taviloğlu'nun koleksiyonu başından beri modern ve çağdaş sanat üzerinde, hatta son 10-20 senedir özellikle genç sanat üzerine, genç sanatçılar üzerine yoğunlaşan bir koleksiyon. Koleksiyona baktığımızda dünyada kabaca iki tür koleksiyoner var. Bazı koleksiyonerler dikey topluyorlar. Bu ne demek? Bu koleksiyonerlerin belli bir konusu var ya da bu koleksiyonun belli bir odak noktası var. Bazen bir kavram olabilir, bazen bir teknik olabilir, bazen bir dönem olabilir, bazen bir disiplin olabilir. Ve bunun gibi koleksiyonlarında genellikle daha az sanatçı ama bu sanatçının belli bir çizgi üzerine duruyor gibi. Az sanatçı, çok eser, çünkü bu sanatçıların çeşitli dönemlerde işte farklı farklı eserler alınıyor. Müzelerinin koleksiyon anlayışı genellikle bu şekilde aslında görüyoruz. Öbür tarafta yatay koleksiyonları var. Yatay koleksiyonlarındaki yapısı çok farklı. Çünkü bir yanda çok fazla ve farklı sanatçılarının çok farklı ve değişik disiplinleri, konuları, estetikler ve sanatsal eğilimleri görebiliriz. Mustafa Taviloğlu ikinci tür koleksiyoner. Yani 72'den günümüze kadar aslında duygusal, spontan, tutkulu ve heyecan duyduğu eserleri toplamayı seviyor. Dolayısıyla o koleksiyon içerisinde çok farklı kuşaklar, sanatsal stratejiler, teknikler, estetikler görebilirsiniz. Yani bir tarafta formalist, bir tarafta politik, bir tarafta soyut, bir tarafta toplumsal eserleri bu koleksiyonda bulabiliriz. Bu yüzden aslında koleksiyon açısından katmanlı ve holistik bir koleksiyondan bahsedebiliriz.
Bundan dolayı biz işte küratöryel stratejisi olarak bir tarafta bu katmanlı ve dinamik ve sürekli değişen koleksiyonu nasıl mantıklı ve anlaşılır bir şekilde aktarabiliriz? Bizim küratörler olarak aslında Derya Yücel ve benim ana derdimiz ve ana çalışma odak noktamız buydu. Çünkü dediğim gibi işte 900'den fazla sanatçı, 2400'den fazla eser, işte sanatının tüm disiplinleri ve sanatının tüm konuları varken bunu bir şekilde belki akademik olarak, belki mantıklı bir çerçeve içerisinde sunmamız gerekiyor, yoksa anlaşılmaz. Ve baktığımızda aslında genel olarak biz envanter çalışmasını yaptıktan sonra şey fark ettik. Bir anda sanatının 4 tane ana konusu bu koleksiyonda bulabilirsiniz. Bu koleksiyon sadece Türkiye'nin en eski, en büyük, en önemli özel koleksiyonlardan birisi değil. Bir tarafta aslında Mustafa Taviloğlu sadece özel bir kişi olarak ya da özel bir koleksiyoner olarak değil, aslında onun koleksiyonuna baktığımızda hem sayı olarak hem de içerik ve kalite açısından zaten bir müzede olabileceğini ya da aslında bir müzede olması gereken bir seviyede. Bu yüzden işte bu koleksiyon bir müzede sergilemek bizim için önemliydi. Taviloğlu koleksiyonumuzda işte 7 mekanda hem Mustafa Taviloğlu'nun koleksiyoner hikayesini ya da koleksiyonerlik hikayesini görebilirsiniz. Bir koleksiyonerinin yolculuğunu takip ederken aslında paralel olarak Türkiye'deki modern ve çağdaş sanat tarihin nasıl geçtiğini ve nasıl ilerlediğini bunu da çok net bir şekilde anlayabiliriz. Ve bu bağlamda bir çağdaş koleksiyoner, çağdaş sanat dünyasının iç içe olmasını görüyoruz. Tutkulu, hayatının önemli bir parçası olarak sayan Mustafa Taviloğlu bir koleksiyoner olarak nasıl bir koleksiyoner olduğunu bu sergi bence çok net ve iyi bir şekilde yansıtıyor. Ve bir bağlamında da bir koleksiyoner ve sanat dünya arasındaki yakın, profesyonel ama aynı zamanda özel ve kişisel ilişkisi bu sergide bence çok iyi bir şekilde yansıtıyor.